Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün on sekize yüz seksen test tüplerimiz geldi. Bugün bunların açılışını yapacağım. Yani kargo. Özlemişim kargo açmayı. Uzun zamandır gelmiyordu kargolar. Şuraya da şöyle keselim. Arkadaşlar daha uzun test tüpleri on sekize yüz seksen birazdan göstereceğim. Şöyle, heh, şöyle. Tamam. Şimdi de şurası var. İlk başta şu bantı çıkaralım. Veya bantlamışlar adamlar. Şuradan. Bir dakika. Açılıyor mu? Açılmıyor. Buraya kestik. Buradan şuraya keselim. Görünüyorsa iyi arkadaşlar. Görünmüyorsa değiştireceğim. Şuraya da keselim. Hop. Şu nokta çok kötü koymuşlar abi. Elimizi çekelim. Uh. Açtım. Uh. Şöyle. Şu karton kutu bir işte kullanırız. İçinde bir şey yok yani. Bildiğiniz kutu. Evet, sanırım bunun içinde geldiler. Bakın. Arkadaşlar uzunluğu görüyor musunuz? Ve parmağım kadar tüpler. Şimdi bunlar kırılabilir. Şunu bir atalım şuraya. Şöyle. Şunun etrafındakini de bir çözelim. Şöyle bayağı güzel kaliteli tüpler yani. Bir de yani büyük. Çapı da büyük ya, o da iyi.
Kaçlı? Beşli. on tane sipariş etmiştim. Bir tane daha beşli var demek ki. Arkadaşlar, test tüplerimiz. Bakın. Uzunluğu şöyle gösteriyorum. Bir elim kadar uzun falan. Yani bir tanesini şuradan çıkarıyorum. Bakın. Dikkatli bakın. Bakın uzunluğunu görüyor musunuz? Neredeyse bakın. Şunları bir koyalım şuraya. Elim kadar. Neredeyse. Şuradan. Evet, elim kadar bir şey yani. Şunları ben koyayım. Şuraya. Öbürlerine devam edelim. Bunlar ne ya? Arkadaşlar bir de şeker gelmiş. Oo şeker. Bunu da kullanırız bir yerde bu şekeri. Yeriz. <laughs> Şaka şaka. Neyse. Şu kutuyu kaldırdım arkadaşlar. Bakın. Tekrar. Yine aynısı arkadaşlar. Göstermeme gerek yok. Videoyu uzatmayacağım. Bu da beş. Arkadaşlar on tane bugün test sipariş ettim. Şimdi onları geçireceğim ben. Hadi. Eyvallah. Video bu kadar. Ben şimdi buraları topluyorum. Görüşürüz.